İmam Hüseyin şehit oldu, gül bahçemde güller soldu. Topraklar kan ile doldu, Kerbela'da, Kerbela'da. Topraklar kan ile doldu, Kerbela'da, Kerbela'da. İmam Hüseyin şehit oldu, gül bahçemde güller soldu. Topraklar kan ile doldu, Kerbela'da, Kerbela'da. Topraklar kan ile doldu, Kerbela'da, Kerbela'da.
Büyüklerde büyüklüğün alameti küçüklük tevazüdür. Küçüklüğün alameti de küçüklerde tekebbürdür. İçtimai hayatta görmek, görünmek için herkese açılmış bir menfez ve bir pencere vardır. İnsanın kâmeti küçükse şayet, boyu kısa ise şayet, çelimsiz biri ise şayet, başkalarına görünmek için parmaklarının ucuna dikilecek, olduğundan fazla uzun görünmeye çalışacaktır. Parmaklarının ucuna dikilecek, hani fotoğraflarda görürsünüz. Parlamenterlerle başbakanla resim çektirirken arkada olan kimseler gözünüze ilişir. Parmaklarının ucuna dikildiğini görürsünüz. Boyu kısa olduğu için, görünmediği için, görünme arzusuna kapılmış bu zavallılar görünmek için parmaklarının ucuna dikilirler. Bir insanın boyu kısa ise, küçükse, ruhen küçük ise şayet, o daima büyük görünecektir, bağışlayın aşağılık duygusu içinde. Her yerde büyüklüğünden bahsedecektir. Her toplulukta kendini göstermeye ve anlatmaya çalışacaktır. Ama zaten boyu uzun ise o da tekavüs edecektir. O da görünmek isteyecek ama görünmesi için eğilecektir. Onun için Muhbir-i Sadık bu hakikate parmak basarak buyurur ki: مَا زَادَ اللّٰهُ بِعَفٍ اِلَّا عِزًّا وَمَا تَوَاضَعَ أَحَدٌ لِلّٰهِ اِلَّا رَفَعَهُ اللّٰهُ كَمَا قَالَ. Müslim rivayet ediyor. Allah bir insanı affetmekle aziz kılmadan başka bir şey yapmaz. Bir insan kendini affetmeye alıştırırsa, affediciliği şiar edinirse, Rabbim onun izzetini artırır. Affetme insanı aziz kılar. Kusurları sergişt etme zelil kılar. Affetme insanlar arasında insana onur kazandırır. Her gönül onun için bir taht olur. İnsanlara karşı kin, hınç besleme mevzum. O da insanı sefil ve rezil kılar. Bağışlayın, izzetten mahrum eder.
Bu hadisin bir yanı. Bir faslı müşterekle anlatıyor bunu Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Bir insanda Allah için yüzünü yere indirirsem, tevazu kanatlarını yerlere kadar indirirsem, kendini küçük görürsem, Allah karşısında kulluğunu idrak edersem, bu tevazuyu sırf Allah için yaparsa Rabbim onu yükseltir. Yüzünü yere korsa Rabbim o yüzü çiğnetmez. Kanatlarını yere indirirse Rabbim o kanatları kırdırmaz. Onur ve gururunu ayak altına alırsa Allah için, Allah'ın ibadına karşı, Allah'ın elçilerine karşı ve Allah'a karşı Rabbim o yüzü yerde bırakmaz ve onu sefalete mahkum etmez. Rabbim tevazu ile bizleri serfiraz kılsın. Affedicilikle gönlümüzü donatsın. Bizim için mev'ud olan izzeti bize bahşeylesin. Ruh sefaletinden halas eylesin. Kısaca kibrin ve kibirlenmenin manasına dikkatinizi rica ettim. Tarihteki her türlü firavunluğun altında bu olduğunu, korkunç cinayetlere sebebiyet veren şeyin bu olduğunu, kim bilir Neron Roma'yı yakarken hangi ruh haleti içinde, hangi büyüklüğün, gururun ve kibrin altında ezilerek bu işi yapıyordu. Ama tarih bu türlü hadiselerin binlercesiyle doludur. Seyyidina Hazreti Hüseyin'e karşı işlenilen cinayet, Seyyidina Hazreti Hüseyin'e karşı kastedilen o büyük cinayet tablosunda kibir büyük rol oynuyordu. Yezid Seyyidina Hazreti Hüseyin karşısında kendisini aziz görüyordum, büyük görüyordum. Hilafetin kendisine ait olduğunu zannediyordum. Belki kendinden evvel ve kendinden sonra daha nicelerim gerçekten o mansıbın sahibi olanlara karşı aynı tavrı takınmış ve aynı vartaya düşmüşler. Hazreti İbn Abbas bir gece uykudan gözlerini açtığı zaman o öyle vahim bir hadisenin cereyan edeceğini allame ve ümmetin hibri olması itibarıyla çoktan hissetmişti. Efendimiz Hazreti Hüseyin Kufe'ye doğru azmi rah ettiği zaman çoktan hissetmişti. Ve babasının karşısına çıkıp behemhal Hazreti Muaviye ile sulh olmayı kendisine tavsiye ettiği gibi, gözümüzün nuru ve Resul-i Ekrem'in de gözünün nuru, Sıbteyn-i Şerifeyn'den birisi, Kerbela'nın aslanı kahramanı ve Revan nehrini kana revana boğan Seyyidina Hazreti Hüseyin, Kufe'ye doğru azmi rah ettiği zaman babasının karşısına çıktığı gibi karşısına çıkmış, Kufelilere itimat etme demiştim.
Hasımlarınla bir anlaşma yolu araştır demiştim. Fakat her nasılsa o şefkatli insan, o refik insan, ehli İslam arasındaki bu nifak ve şikakın içine girmek, onu öğrenmek, keşfetmek ve bu yarayı temelinden tedavi etmek maksadına matuf, Kufe'ye gitme mevzuunda ısrar ediyordu. Onlar Medine-i Münevvere'den ayrıldıktan bir hafta, iki hafta geçmiş veya günler geçmişti ki, bir gün etrafının içinde yatıyordu İbn Abbas. Uykudan gözlerini açtı, birdenbire inna lillah ve inna ileyhi raciun çekti. Dediler ki ne oldu ya imam? Dedi biraz evvel uykuda Resul-i Ekrem aleyhissalatu vesselam'ı gördüm. Elinde yarım bardak kan vardı. Yanıma sokuldu, dedim bu nedir ya Resulallah? Buyurdular ki bu Kerbela'da Hüseyin'in kanıdır. Hüseyin'i şehit ettiler. İnna lillah ve inna ileyhi raciun. Peygamber torunu vakayı öğrenmek için Kerbela'ya kadar gidiyordu. Kendini aşamamış, büyüklük hissini aşamamış, çeşitli menfez ve pencerelerden halka görünmek için çeşitli kibir yollarını değerlendiren mütekebbir Yezid'in ordularıyla karşı karşıya kalmıştı. Talihsiz olan Hazreti Sa'd İbni Ebi Vakkas'ın talihsiz olan oğlu Ömer İbni Sa'd, bu vakada elleri kana boyanacak, bu kirli vakaya karışacak ve tarihte daima bu vaka anlatılırken o da anlatılacak. Rabbim o şerefli sahabinin evladının taksiratını affetsin. O Kerbela'ya yaklaştığı zaman bir kibir ve bir gurur atmosferinin çepeçevre kendilerini sardığını gördü. Etrafında kız kardeşleri, yeğenleri ve Seyyidina Hazreti Hasan'dan yetim kalmış birkaç tane çocuktan ibaret. Ve bütünü 40'a varmayan, bazıları da yaya, pek azı suvarı olan, develerinin atlarının üzerinde olan bir avuç insan Kerbela'da binlerce kibir ordusuyla ihata edildiklerine şahit oldular. Onlara hiçbir hakkı hayat tanımıyorlardı. Kibir kendilerini öyle yutmuş idi ki, kendilerinden başka herkesi yutmadan doyma bilmiyorlardı. Bir aralık Seyyidina Hazreti Hasan'ın evladı, dilini ağzında döndürüyor ve dudaklarına sürüyor ve biraz savaştıktan sonra amcasının yanına geliyor. Amca yandım diyor. Heyhat! Nehir çepeçevre sarılmış bir yudum su kendilerine haram edilmişti. Ve elinden tuttu nehrin yanına kadar gitti. O avucunu suya daldırırken bir ok da gırtlağından içeriye dalıyordu.
Çadırda Zeynep validemiz kardeşim Hüseyin, vah Hüseyin'a vah Hüseyin'a ağlarken o kanlarını silerek çadıra doğru dönüyordum. Kibir bir ok oluyor peygamberin evladının, ahfadının sinesine saplanıyordum. Kibir Kerbela meydanında dal kılıç geziyordum. Kibir ileride ümmeti Muhammed'i bölecek ve parçalayacak rolü oynuyordum. Bu işin tefritine düşenleri de Âl-i Beyti Resulullah'a karşı saygısız ve bağışlayın edepsiz kılacaktı. Kibir de ortalıkta gezen, canavarlaşmış peygamberin ahfadına karşı çıkıyordu. Azgınlaşmış peygamberin ahfadına karşı rol oynuyordu. Zeynep validemiz ellerini dizine vurup vah Hüseyin'e diye dursun. Resul-i Ekrem'in öptüğü baş yine kibirli bir elle gövdesinden ayrılıyordu. Kim bilir kaç talihsiz o başa tekme vuruyordum. Kim bilir kaç talihsiz elindeki mızrakla Resul-i Ekrem'in öptüğü o dişlere dokunuyordu. Ve bir sahabi dayanamıyor, tahammül edemiyor. Ok gibi yerinden fırlıyor, edepsiz haddini bil diyordu. Ben bu gözlerimle gördüm, Resul-i Ekrem o dişleri öpüyordu diyordu. Kibir canavarlaşmıştım. Canavarlaştırır insanı demiştim kibir. Zulme sokar kibir, insanları ezdirir kibir, başkalarını kul köle yaptırır kibir. İnsanı hür yaratan Hazreti Allah'ın yaratmasına karşı insanları esir etmeye insanı sevk eder kibir. Seyyidina Hazreti Ömer'in kükreyiş içinde Amr ibn As'a yazdığı bir mektup vardır. Bir insana kaldırıp vurduğu bir kamçının darbesi karşısında bütün ruhi infialleriyle Amr ibn As'ın karşısına çıkan Hazreti Ömer şöyle haykırmaktadır. Allah insanları hür olarak yarattı. Ne zamandan beri onları köle ettiniz demektedir. İnsan bir kere kibre kapıldı mı, bu büyüklük akıntısına kapıldı mı, artık bin badire hem kendisi için hem de başkaları için hazır demektir. Neler yapıyordu? Kerbela'da kan gövdeyi götürürken Ömer İbni Sa'd bir kenarda isterse ellerini dizine vursun ağlasın. Ah benim peygamberimin torunu desin. Basra harap olduktan sonra vurulsun dövülsün. Açtığı gediği hiçbir zaman kapayamayacaktır. Ve Yezid hiçbir zaman hayatında işlediği bu cinayetin ağırlığı altından kalkamayacaktır. Kibir Yezid'i mahvediyordu. Yezid kendisine ait her şeyi bir kibir uğruna feda ediyordu. Heba ediyordu daha doğrusu. Rabbim büyüğünden ve küçüğünden bizleri muhafaza buyursun.
Bu kibir idi ki Resul-i Ekrem ondan kaçıyordu. Bu kibir idi ki Resul-i Ekrem yılandan, çıyandan kaçar gibi kaçıyordu. Kibrin en büyüğü Allah'a karşı olanıdır. Allah'a karşı olan kibri firavunlar, Nemrutlar yaptılar. Benim için böyle bir ehram yap da üzerine çıkayım. Esbab-ı semaya muttali olayım. Musa'nın Rabbisiyle kavga edeyim gibi küfür ve küfran içinde sözler savururken sadece kibrinin gereğini yerine getiriyordu. Firavun ene rabbukumul ala derken aynı şeyi yapıyordu. Ve burada çok gizli bir nokta vardır. Bir sır vardır. Bu kalbe, böyle bir kalbe sahip olduklarından ötürü ebediyen Allah'ı tanıyamamaya mahkum oldular. Ebediyen Allah'ı tanımadan mahrum kaldılar. Zira Allah kemal-i azametle ferman ediyor. سَأَصْرِفُ عَنْ آيَاتِيَ الَّذ۪ينَ يَتَكَبَّرُونَ فِي الْأَرْضِ بِغَيْرِ الْحَقِّ وَاِنْ يَرَوْا كُلَّ آيَةٍ لَا يُؤْمِنُوا بِهَا وَاِنْ يَرَوْا سَب۪يلَ الرُّشْدِ لَا يَتَّخِذُوهُ سَب۪يلًا وَاِنْ يَرَوْا سَب۪يلَ الْغَيِّ يَتَّخِذُوهُ سَب۪يلًا ذَٰلِكَ بِأَنَّهُمْ كَذَّبُوا بِآيَاتِنَا. Sadakallahul azim. Allah kemal azametle ferman ediyor. Ayetlerimizi, bizi gösteren ayetlerimizi ve mucizelerimizi, o ayet ve mucizelerimizin tercümanı ve ifadesi olan Kur'an'ın ayetlerini, yeryüzünde çalım satan ve kibirlenen kimselerden çevirecek, onun nurundan, yümnünden, feyzinden, bereketinden, mütekeffil bulunduğu manadan, ifade ettiği irfan hüzmelerinden mahrum bırakacağım. سَأَصْرِفُ عَنْ آيَاتِيَ الَّذ۪ينَ يَتَكَبَّرُونَ فِي الْأَرْضِ بِغَيْرِ الْحَقِّ. Kimsenin yeryüzünde haklı olarak kibre hakkı yoktur. Kim kibirlenirse haksızdır. Ama Kur'an'ın bu noktasından müminin vekarı meselesi haklı bir kibir şeklinde kastediliyorsa onu ileride muvazenemizi arz ederken ele alacağım. Kim haksız olarak kibirlenir, burnunu dikerse biz ayetlerimizi ona göstermeyeceğiz. Kur'an-ı Kerim'i açacak, okuyacak da bir şey anlamayacak ondan. Nebinin lâl-ı güher gibi dudaklarından beyinat-ı ilahiye dökülecek de bir şey anlamayacak ondan. Kelam-ı kadim arşı ferşi çınlattıracak, tarrakalarıyla mevcudiyetini hissettirmesine rağmen onların kalbinde onlara hiçbir şey hissettiremeyecek. Kainat binlerce ayat-ı beyinatıyla, şeriat-ı fıtriye kendi ayetleriyle, fiziğiyle, kimyasıyla, astronomisiyle, Laboratuvarıyla, mikroskobuyla, X ışınıyla, teleskopuyla, bütün ayat-ı beyinat bir dil halinde Allah'ı ifade edecek de fakat onlar ondan da bir şey anlamayacaklar. Büyük büyük kürsüler işgal edecekler. Âli âli mahfillerde nutuklar atacaklar. Fakat Allah'ın ayat-ı beyinatından bir şey anlayamayacaklar. İçlerinde tasdik edici unsuru kaybettiklerinden ötürü, büyüklük biz psikozu içine girdiklerinden ötürü, kendilerini büyük gördüklerinden ötürü bir şey anlamayacaklar. Allah buyuruyor, anlatmayacağım. Kürsülerde çalım satanlara kendimi anlatmayacağım. Tevazu içinde bulunan rahmetle rezonans olacak. Belki onun için bir istifade bahis mevzudur meşiyet-i ilahi ile. Ama çalım satanlar, kibirle dolaşanlar, gururla insanlar içinde gezenler, onlar hiçbir kitaptan bir şey anlamayacaklar. Ne kelamı kadim Kur'an'dan, ne de bu Kur'an'ın tercüme ve tefsir ettiği şeriat-ı fıtriyenin kanunlarından. Bedevi bir çocuk kadar dahi anlamayacaklar. Kibir gözlerine bir gözlük olarak takılacak. Eşyanın mahiyetini değişik ve kırık gösterecek. Böyle yapacağım diyor Allah Celle Celaluhu. وَاِنْ يَرَوْا كُلَّ آيَةٍ لَا يُؤْمِنُوا بِهَا. Bütün ayetleri birden görseler de inanmayacaklar. Görüyorsunuz siz. Siz bin dereden bin su getirerek mesele anlatıyorsunuz. Efendim küre-i arz, güneşle arasında takribi 149 milyon veya 150 milyon kilometrelik bir mesafe var. Bu mesafe bu kadar olmasaydı daha fazla olsaydı veya daha az olsaydı falan. Küre-i arzın şu kadar meyli vardır. 23,5 derece meyli vardı. Böyle olmasaydı şöyle olurdu. Şurada buzlaşma, burada buharlaşma olurdu. Oksijen nispeti %21'dir. Efendim böyle olmasaydı şöyle olurdu. 50 dereden başlayın 50 su getirirsiniz avamca ifade. Fakat bütün bunları şaşkınlık içinde yüzünüze bakarak dinlerler de bundan bir şey anlamazlar. İnsan teşrihine girersiniz. Hücreden büyük mürekkeplere sıçrarsınız. İnsanın damarları içinde kanla beraber dolaşırsınız. Al yuvarlanın vazifelerini ona anlatırsınız. Ak yuvarlayla karşısına çıkarsınız. En küçük parçadan en büyük parçaya kadar her şeyi bir dil ve dal haline getirirsiniz de ne o dil bir şey anlatabilir, ne de o dalda iman meyveleri görebilirsiniz. Vermez. وَاِنْ يَرَوْا كُلَّ آيَةٍ لَا يُؤْمِنُوا بِهَا. Kitapları devirirler. Ayat-ı beyinatı tekrar ve tekrar okurlar. Kainatı didik didik ederler. Eşya ve hadiselerin ruhuna nüfuz ederler. Fakat inanamazlar diyor Allah Celle Celaluhu.
Bir yerde kalplerine mühür vurduk dediği gibi, Allah kalplerini mühürledik dediği gibi, kibir kalplerinin mühürlenmesine vesile olmuştur. Kibir bir kapı olmuş kalplerini kapamıştır. Bir panjur olmuş pencerelerini kapamıştır. Bu onların iman ve irfan istidatlarını kaybettirmiştir. Ve asıl küfür de zaten odur. İnsanın inanma istidadını kaybetmesi. İşaret tefsircilerinden Muhyiddin İbn Arabi innellezîne keferu'ya mana verirken diyor ki onlar ki kalplerinde Allah'a inanma istidadını kaybettiler. Asıl sebep budur zaten. Sonra küfrün zuhuru ve bir hortlak gibi sahneye çıkması o bu korkunç sebebin neticesidir. İnnellezîne keferû, onlar ki kalplerindeki inanma, tanımam, irfana erme istidadını kaybettiler. Ve ondan sonra her türlü, her türlü şenaat ve denaat bağışlayın, kendi kendine zuhur edecektir. وَاِنْ يَرَوْا كُلَّ آيَةٍ لَا يُؤْمِنُوا بِهَا وَاِنْ يَرَوْا سَب۪يلَ الرُّشْدِ لَا يَتَّخِذُوهُ سَب۪يلًا. Dosdoğru yol görürler. İçtimaiye huzur vaat eden dosdoğru yol. İktisadi hayatı rayına oturtan dosdoğru yol. Vicdanlara itminan getiren dosdoğru yol. Gençliği çeşitli çılgınlıklardan ve azgınlaşmalardan kurtaracak dosdoğru yol. Hippilikten kurtaracak, inkar ve ilhattan kurtaracak, anarşiden kurtaracak, sokakları kandan ve kirden irinden kurtaracak dosdoğru yol kendilerine gösterirsiniz. وَاِنْ يَرَوْا سَب۪يلَ الرُّشْدِ لَا يَتَّخِذُوهُ سَب۪يلًا. O yolu yol olarak ittihaz etmezler. Lazım değil bu yol derler bize. Bizim yolumuz da var, yöntemimiz de var. Fakat Allah'ın yolu yolumuz değil, var bizim yolumuz, yöntemimiz. Sen git onu başkalarına anlat. Bir yol teklifiyle geliyorsan başkalarına anlat. Vicdanlara itminan getirecek yola ihtiyacımız yok. Evirecek, çevirecek ve devirecek, kendimize göre bu yıkılmışlıklar içinde bir yol bulacak yürüyeceğiz. Ama bağışlayın, istersek köstebek gibi yürüyeceğiz, İstersek kumfesa böceği gibi yürüyeceğiz. Senin rüşt yolunu yol olarak kabul etmiyoruz. Böyle diyecekler diyor Allah Celle Celaluhu. وَاِنْ يَرَوْا سَب۪يلَ الْغَيِّ يَتَّخِذُوهُ سَب۪يلًا. Taşkınlık yolunu gördü mü, sürü gibi akın akın içine girerler. Bala üşüşen sinekler gibi, çayırı saran koyunlar gibi ve günümüzde çeşitli azgınlıkların arkasına düşen zavallı gençlik gibi, ateşe atılan kelebekler gibi, taşkınlık yolunu buldular mı? Eroin var bir yerde koşarlar arkasından, morfin var koşarlar arkasından, bağışlayın livata var koşarlar arkasından, zina var koşarlar arkasından, içki var koşarlar arkasından, beşeri baştan çıkaracak ne kadar şey varsa işte yol budur derler.
Yol odur ki her tarafında rahat yürürsün. Yol odur ki sınırı yoktur onun. Yol odur ki sağ solu yoktur onun. Bata çıka yürürsün ama her yerde yürürsün. Günümüzün sefil insanının yürüme anlayışı ve yürüdüğü yol. Rabbim bu yola düşmekten bizi muhafaza buyursun. Günde 40 defa ahdü peymana sadakat içinde ihdina sıratal müstakim derken bu yola düşmekten Rabbimize sığınıyor. Nebilerin gittiği şehraha bizi hidayet etmesini istiyoruz. Rabbim bizi bu şehraha hidayet eylesin. Nebilerin, sıddıkların, şehitlerin yoluna, Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın yoluna.